Çarkçıbaşımın makine kontrol odasındayız. İşte geminin beyni burası. Evet Çarkçıbaşım, iki tane dokuz bin altı yüzlük.
E, makinamız var. M A N kırk sekize altmış diye geçer bunlar.
Evet, evet.
İki tane de M A N e, dizel jeneratörümüz.
Evet. Bunlar da dizel jeneratörlerin panoları.
dokuz yüz elli kilowatt her biri. dokuz yüz elli kilowatt.
Evet. Ali Çarkçımız da aramıza yeni katıldı. İkinci mühendisimiz. Evet. Her şey elektronik. Gördüğünüz gibi yukarısı aşağısı elektrik elektronik iç içe, evet.
Elektrik, elektronik iç içe. Hiç kontrollü gemi.
Evet, evet.
Güçlü makine yani.
Çok çok hissediyoruz o gücü.
Normal yani
Evet.
yüz yirmi elli
Tam yolda günde altmış ton fuel oil yakan makineler. Tabii şu scrubber'ı kimse bilmez de.
Scrubber tamamen havaya e, işte sülfür, sülfür dioksit emisyonu düşürmek için karadaki cihazların yani egzozlarının aynısı suyla, deniz suyuyla denize veriyoruz şu anda.
Evet, bu yeni bir sistem. Evet, evet, evet.
Denize de verilmeyecek ileride su yumuşatılarak, asitten kurtularak veya zararlı her şeyden kurtularak yani denize su, deniz suyu verilecek.
Arındırılarak. Evet. Evet.
Denizden verdiğimiz deniz suyu tekrar denize temizlenerek veriliyor.
Evet.
Yani hava kirliliğini, çevre kirliliğini önlüyor yani.
Minimize etmek için. Evet.
Öyle. Şöyle, şöyle bir bakalım.
Evet, pervaneyi döndüren makineler, iki tane ana makine var bu gemide. Normalde tek makine olur çoğu gemide. Bunlar yüksek manevra kabiliyetli hızlı gemiler olduğu için aynı makineden iki tane var gördüğünüz gibi.
Lokali alarak buradan veriyoruz size. O lema dropları alarak buradan hızı artırarak e, bağlıyoruz. E, lokalde kalıyor bu makine seyirde. Sancak makine seyirde lokalde kalıyor.
Evet. Evet.
Konvertör sistemi için.
Şu an makinenin alt katındayız. Gördüğünüz gibi
İşte yeni sistem konuyor, monte ediliyor. Bak aynı şekilde buraya da bir tane. Her makineye birer tane yeni sistem. Devamlı sistem ilave ediliyor gemilere.
bunlar soğutucu sistemler. Yağ veya
Bu yağ kullanıyor, yağı soğutuyor.
yağ kullanıyor, yağ soğutuyor.
Deniz suyuyla bu yağı soğutuyoruz.
Çarşı başın onu söyleyiverdi. Evet. Şu an geminin en dip tarafına, en yakın taraftayız. Dibe, dibe en yakın noktadayız. Bunun altında balast tankları var, su tankları var, yakıt tankları var.
O. Bu da yeni yapıldı yani geminin orijinalinde yok. Bu sonradan ilave edilen işte. Water, e, balast water.
Ha,
Burada
bunu daha sonra da anlatabilirim ama bu denizdeki zararlı canlıların ülkeye taşınmasını önlemek için kurulmuş bir sistem.
bu balast water'ın yani bu yeni sistem işte.
Evet.
Bu deniz kirliliğine karşı yani.
Evet.
Bütün pompalar burada. Pompalar burada bizim kullandığımız pompalar.
Evet.
Deniz suyu pompaları. Sintine, balast. Burada.
Geminin, geminin tanklarına su almak için kullanılan sistem.
Aşağıda bir pompa var. Aşağıda bir pompalar var.
Ne o?
Bunlar baca egzoz gazından steam elde ediyor.
Sıfıran. Ha.
Onlar oluyor.
Bu geminin klimaları bunlar. Soğutucu. İki tane klima var.
Ha, bizim klima sistemi. Bakın geminin klima sistemi.
Orada e, deniz suyunu tatlı suyu çeviriyor.
Evet.
Evaporatör dediğimiz.
He, bakın biz dışarıdan su almıyoruz. Şu gördüğünüz cihaz basınç altında deniz suyunu yoğuşturarak sıcakla karşı sıcak önce ısıtıyor, sonra soğuk suyla.
Bir de on yedi ton su yapıyoruz.
Bu on yedi ton e, gerçekten yağmur suyu kalitesinde su yapılıyor gemide. Dışarıdan hiç su almıyoruz. Gördüğünüz gibi
Jeneratörü, gaz jeneratör dediğimiz olay bu.
e, bakın bu geminin şaftı, pervaneyi çeviren sistem.
Buradan da buradan da konvektöre gidiyor.
Bu
Buradan, buradan. Evrende yoktur aynısı. Buradan oraya gidiyor.
şu gördüğünüz sistem, bu pervane döndüğü zaman elektrik üretip geminin ihtiyacını jeneratör çalıştırmadan <coughs> elektrik üreten sistem.
Bunlar hava tüpü.
Evet.
otuz, otuz barlık hava tüpleri.
Hava.
Bunlar da jeneratör.
Bunlar limanda kullanılan jeneratörler. Şu an limanda olduğumuz için bu çalışıyor. Elektrik üreten sistem.
Bunlar hava tüpü.
Evet.
otuz, otuz barlık hava tüpleri.
Hava.
Bunlar da jeneratör.
Bunlar limanda kullanılan jeneratörler. Şu an limanda olduğumuz için bu çalışıyor.
Bu kazan. Kazan bu da sıvı sistem. Tuvalet Sistemi.
Ha. Bu geminin kazanı neye yarıyor derseniz, bu gemideki fuel oil, kullanılan yakıtı ısıtıyor, e, viskozitesini düşürerek kolayca yanmasını sağlıyor. Ayrıca gemiyi ısıtmada da ısı üretiminde kullanılıyor.
Burası geminin yedek parça yeri. Bütün bunları işte ben düzenledim burayı. Buraya girilmiyordu. Bak bütün bu geldiğim iki ay içerisinde bütün bunları ben yaptırdım.
Bravo.
Hepsini yerleştirdim. Şimdi
Burası da geminin yedek malzeme stok.
yedek parçalar işte burada.
Evet. Denizin ortasında parça bellidir. Neler lazım olacağı aşağı yukarı. Onların en az birer yedeği burada bulunur. Bakın görüyorsunuz.
Her şey yedeklerdedir. Bak her şey belli yazılı.
Olabilecek muhtemel arızalarda bu parçalar hemen değiştirilir.
Bu benim sistemimdir yani.
Gördüğünüz gibi çarşıbaşının
Böyle saklama kabı. Bu sistemi getiren benim yani.
bravo, bravo, bravo. Gayet düzenli, arşivli, neyi nerede bulabileceğimiz güzel bir sistem yapılmış burada. Kaderidir, kaderidir o, hiç kendileri olmaz. Her şeyi çekerler, kendileri olmaz.
Aynen yani, aynen.
Olsun. Sıkıntı yok. Evet.
Yağcımız da kaşar yağcı. <laughs>
Kaşarı da alalım.
Çay- çayımız hazır.
Değil mi İsmail? Kaşar değil misin?
Herhalde ya. Neslimin son turuyum ben çarkçıbaşım.
Aha, ve
Yes. Ben de bak, ben de eski kaşar. <laughs>
bütün kaşarlar
Çaykur
Sanki su sanki Suvari Bey değil mi?
bir arada.
O da aynı ya. Sen hiç merak etme.
Bütün kaşarlar bir arada.
Kötü anlamda kullanmıyoruz kaşarı. Değerli olduğu için kullanıyoruz.
Tabii değerli yani.
<laughs>
En pahalısı
Herhalde kilosu iki yüz lira ben çarkçıbaşım kaşarı.
Ne iki yüz? Sen iki yüzü al ki ben alayım ben sana istediğin kadar.
e, parmesan, parmesan alayım dedim.
iki yüzü yok artık.
dört yüz lira kilosu. Parmesan peyniri dört yüz lira. Vazgeçtim. Türkiye'de de aynı aşağı yukarı.
Aynen yani hiç taşımaya değmez yani.
Biz Avrupa Birliği'ne girmişiz bu anlamda.
Abi fiyatları e,
Fiyat olarak.
Var mı? Şeker kullanıyor musun?
Yok. Tamam. Teşekkür ederim.
eyvallah gözüm İsmail. Koçum benim. Bizim yaş grubu tabii elli beş yaşında.
Evet, evet.
O yüzden ama yıllardır çalışıyor, tanışıyoruz. Diğer gemilerde de çalıştık. Burada değil yani. Burada bazı personel, oturmuş bir personel kadrosu vardı eskiden. Herkes birbirini tanır abi. Yani o yüzden iyiydi. Ama şimdi çok yenilendi. Yani iyi o eski olması aynı deniz nakliyatta nasıl bir gemiden bir gemiye gidersen kesinlikle ta- tanıdık çıkar.
Evet.
Burada öyleydi ama bu son zamanlarda Personel çok değişti yani, herkes değişti.
Başka işlere kaçtılar herhalde.
Para olayı şey yapı gündemi gelince yüksek paraya bulan bıraktı gitti.
Evet. Evet.
Terk etti bizi.
Teşekkür ederim.
Burası da elektrikçinin çalışma atölyesi.
Evet, burası da elektrik ofisi. Gemilerde olmazsa olmaz bir elektrik zabitimiz var. Elektrik, elektronik.
Bu gemilerde olmazsa olmaz elektrikçidir.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Lambanız sönse elektrikçiye ihtiyacınız var. O, o yüzden çok önemli. Onun için de böyle güzel bir ofis yapılmış. Çalışma ofisi. Hem malzemeleri burada hem de ufak tefek yapabileceği tadilat, tamirat işleri de bu masada yararlanarak yapıyor.
Kasanın önünden yanlışlıkla arkada aleve çektim.
Evet. Bu da kasanın arkadan görünüşü. Bunlar da geminin bacaları. Makine, ana makinede üretilen gaz bu borular vasıtasıyla buradan bacaya gidiyor. Şimdi makine atölyesine gidiyoruz. Burada her türlü,
Olayımız bu. Buraya düzen yaptırıyoruz. Tekrar temizlik yaptırıyoruz.
evet, bugün
Yani yerleştirecekler, indirdiler takımları hepsini.
anladım. Temizlik gününe denk geldik ama bakın burada
Yani temizlik yapılıyor yani her şey düzen yapılıyor. Bak torna da var yani.
gemi bile yapılır burada.
Gemiler bir fabrikadır yani.
Aynen, aynen.
Aynen. Her şey yok yok.
Her türlü normalde evde benim takım sandığında göremeyeceğiniz her şey var burada. Bunlar bende yok.
İki sene önce geldim de yani kapattım da kayıt dışı olsun yani. Bunlar bak bizim piç dediğimiz olay bunlar işte.
İçi bunlarla ayarlıyoruz.
Bunlar ha, bu sancak makinenin, iskele makinenin emergency'de buradan vereceğiz. Herhangi bir yukarıdan dahi kumanda edemezsek elle böyle. Allah korusun yani kötü.
Evet, makine dairesi gezimiz bitti.
Gel.
Şimdi çay molası veriyoruz.
Bu çay.
Güzel bir çay içeceğiz.
Çay otursun buraya, çay hazır şöyle.
Kaderidir, kaderidir o hiç kendileri olmaz. Her şeyi çekerler, kendileri olmaz.
Aynen yani aynen.
Olsun. Sıkıntı yok. Evet.
Yağcımız da kaşar yağcı. <laughs>
Kaşarı da alalım.
Çay- çayımız hazır.
Değil mi İsmail, kaşar değil misin?
Herhalde ya. Neslimin son türüyüm ben çarkçıbaşım.
Aha, evet.
Yes, ben de bak ben de eski kaşar. <laughs>